Bir kadın yaşı kaç olursa olsun babası onu evlendirmek isterse evlendirebilir mi? Bu konuya dört mezhebin bakış açısı nedir?
Kadın zaten reşit değilse kadın ve erkek evlenemez. Onu Allahü Teala Nisa suresinin altıncı ayetinde, ondan önceki ayetlerde çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Reşit olması lazım evlenmek için. Ve şeyde de Bakara suresinin iki yüz otuz ikinci ayetine göre eğer kadın evleneceği kişiyle anlaşmışsa ona engel olmayın diyor Allahü Teala. Muhammed Aleyhisselam da işte velinin yetkisinin sadece bir denetleme olduğunu ifade ediyor. Kadınla velisi arasında anlaşmazlık çıkarsa yetkili makama başvurulur. Yani sonuç olarak şu, kadın tamamen kendi hür iradesiyle evlenme hakkına sahiptir. Annesi, babası, ailesi, herhangi bir kişi onun zorla evlenmesine karar veremez. Karar Hı. tamamen kendine aittir. Evleneceği kişiyle anlaşma hakkı kendine, kendisine aittir. Karşılıklı oturup konuşabilirler. E, o da yine Bakara suresinin iki yüz otuz beşinci ayetinde de Allahü Teala tarafından ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Oturup konuşabilirler, anlaşırlar. Mehri de karşılıklı belirlerler. Çünkü mehir de kadının özbeöz hakkıdır. Ailenin bunlara müdahalesi söz konusu değil. Ama maalesef yani Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhepleri herhangi bir ayeti ve hadisi asla dikkate almadan babanın bakire kızını istediği kişiyle evlendirme hakkı olduğunu söylerler. Kızın asla tercih hakkı yoktur. Hanefi mezhebi sanki bir hürriyet tanımış gibi davranır ama onlara göre de ister kız olsun ister erkek olsun alnına tabancayı daya, evet desin, nikah geçerlidir. Ya Allahü Teala Bakara iki yüz elli altıda bu dinde baskının hiçbir yeri yoktur diyor. Siz nereden çıkarıyorsunuz? Dolayısıyla maalesef yani mezheplerin tamamı bu konuda çok yanlış yoldadırlar.